Aga ben kafasını bile alırım ya. Şöyle gidelim bak, şunları takip edelim. Bu memeleri.
Aa, evet.
Meme mi? Nerede?
Yok, buradan da gidemiyoruz.
Böyle değilmişti ya. Yo. Sonra böyle gitsem mesela yalandan.
<laughs> Yalandan.
Sokak beyler.
Beyler bazı sesler geliyor, beni salmayın bak. Aa!
Ya sikerim. Korkanın çocuğu olmaz bir kere.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Elektriğe dikkat et.
Ah be abi. Siktir git buradan.
Oğlum oyun.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Şöyle yanından geçsem. Aa koşuyor lan.
Amına koyayım koy. Gel gel. <laughs> Çak beşlik.
Siktir git, hayır.
Lan dur dur. Ay, buradan kalkamaz bu arada. Kaldırma, kalktığı gibi ölecek. Tamam mı?
Kaldırıyorum.
Aha.
Koş. Koş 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 koş.
Direkt zıpla amına koyayım. Amına koyayım hayır. Ya beni de öldürdün amına koyayım senin ben. Seni gerçekten.
Bütün bandajlarımı yere atmıştım.
Geliyor kaç, geliyor kaç, kaç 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 kaç.
Lan nereye kaçacağım?
Gelse de.
Çıkmaz sokak. Çık, nereye kaçacağım?
Bence o yok şu anda çünkü ölse ölürdük. Bir kablo.
Şey.
Acaba birimiz yukarıda kalıp jeneratörü mü besler?
Mantıklı mantıklı, siz açın abi. Olabilir yani. Heh, tamam. Full şu anda üç yüz, üç yüz, heh, tamam mı?
Bant tamamdır. Dönebiliriz.
Gel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de fuse bende var.
Gel o zaman.
Tamam şimdi gelmiyor. Tamam da bakayım şurayı. Şurayı ne olacak onu merak ettim.
En son hepsini açınca galiba beyler ya.
Evet.
Evet bir kaldı. O bu tarafa gitti.
Ne?
Heh. Aç. Lan kaybolduk yine galiba. Yine gittin amına koyayım.
De.
Ha. Hala koşuyor tipinin amına.
Gelin gelin buldum. Çıkışı buldum, bana doğru gelin. Gelin gelin. Kabloyu buldunuz mu?
Tam doğru. Hayır da kafamız gidiyor oğlum.
Ha tamam gelin. Tamam bir dakika. Al bunu.
Ver Ömer abine. İç iç Ömer.
Bunu da al.
İki tane mi var? Birini alırım.
Ee, ben o zaman geri döneyim. Ee, jeneratöre elektrik katayım. Siz de şey yapın.
Al.
Devam edin aramaya.
Al al bunu da al. Bunu da al. Punch. Al.
Ee, yerim yok o kadar. Tamam bir dakika.
Tamam. Oradan mı?
Burası çıkış.
Tamam aldım kablo ben.
Tamam hadi gidelim.
Bant belki isterse sik gibi kalırız ama.
Ya boş ver bunu.
İsteyecek yüksek ihtimal. İsteyecek oğlum, nasıl yapıştıracağız şeyi?
Hayır hayır istemeyecek.
Seni dikdörtgen yapacağım isterse.
Ne kadar komik.
Sizin yüzünüzden nereden geldiğimizi unuttum. Kafamı karıştırdım.
Kesin bizim yüzümüzden de.
Kanka ben ezberlemiştim. Bak seni ne zaman takip etsem bozuluyor amına. Heh iyi.
Buldu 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 adam.
Yarrami. Yarrami.
Ezberlemiştim ya.
Kablo.
Şimdi yapış, yapıştır bakayım. Ha, bant gerekmiyormuş.
Tamam oldu.
Ya, bant gerekiyormuş. Ne dedim?
Annenin amına koyayım ya. Tamam.
Kardeşim.
Siktir git lan. Siktir git.
Tamam açın. Bir dakika tamam. Sakin.
Şuna bir şey koy mu bakayım? Benzin koy. Bir tane.
Her şey kontrol. Ben gidip geliyorum hemen.
Yanlış yere açtın. Ben bire mi gideceğim?
Yo, ba- bant yerine gitti.
Fuse atsanıza.
Bence beraber gidelim.
Fuse atın.
Bekle.
Ben gidip gelirim kendime.
Kaç tane atayım?
Ben siz, hepimiz olunca kayboluyorum ben. Ver hepsini ver. Tamam. Ben size Skype'tan şey atacağım, enerji çok bitmeye yakın olursa, tamam mı?
Yo hayır hayır. Ben Skype'ten konuşup Ar hayır.
O zaman şurada yukarıdan takip edin bak. Şurada yukarıda şey var.
Gider misin?
Seni sikerim bak.
Oo, çok kritik.
Siktir git.
Şimdi.
Heh, tamam mı?
Kes ses.
Seslenme.
Punç badem suyun falan var mı? Bir tane sal bakayım bize.
Yok abi ben de bitti.
Bu gazolin var mı?
Ama ama granola vereyim, o da yükseltiyor. Alın bir tane.
Ver Ömer.
<clears throat> Tamam.
Ömer ye, ye sen onu.
Niye ben yiyorum oğlum? Bende bandaj var.
Hadi.
Gerçi doğru ben yiyorum. Tam siktir git. Sen mi gideceksin? Tamam.
Mecbur.
Işıklar bozuldu az önce, kusura bakma.
Seni sikerim.
Yok ya gaz koyamadık ondan dolayı.
Yalan. Yalancısınız amına koyayım siz.
Bu ne, merdiven altına geldik amına sikeyim.
Siz amına koyayım orada birbirinizi parmakladınız, ben burada hayatımı tehlikeye atarım.
Benim aklım gidiyor ya, ondan bozuldu.
Senin de kafanı sik.
Benim de aklım gidiyor hocam.
R P hocam.
Kafanızı sik. Aa!
Ananı sikeyim.
Aha.
Aa!
Nerede lan?
Ananı sikeyim.
Gerizekalılar. Aa.
Alp beni duyuyor musun? Yakın adam.
Ya.
Yakın. Çok yakın bak. Gel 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 gel. Aldın mı?
İki tane hayır. Ama ee, şey aldım.
Ne?
Hocam ben terminalim gidiyorum.
Su aldım size.
İçin için siz. İçin abi için.
Ben içtim zaten.
Yok bir, ta bir tane yetiyor oğlum. Al sen.
Tamam. Üç, üç tane aldım. Birini kendim içtim.
Lan tamam eyvallah.
İkisini size getirdim. Hadi devam edelim.
Benim gene bozulmuşa düştü amına koyayım.
<clears throat> Şimdi bir dakikayım.
Ya.
Bloklamıyorum, ben gerideyim.
Çık ama
Adam sağda.
Ah siktir.
bizim
Gaz bitmiş. Yarrağı yedik.
Sağdaki dikkat etsin, yakın olan. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Ananı sikeyim. Usta adam çıkışta.
dönüyoruz. Dönüyoruz.
Dönüyor muyuz? Kanka adam çıkışta bu arada.
Gazolin, gazolin buldum. Ya da ben geri döneyim siz bekleyin ya da ben aramaya devam edeyim sen geri dön.
Ver bana, ver bana, ver bana.
Tamam. Bol şans.
Eyvallah.
Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Ananı sikeyim.
Önüme çıktı koşarken.
Gir gir çıkma çıkma. Gel gel gel. Arkasına el.
Aynen.
Bandajınız yoksa bende var. Beni kaldırabilirsiniz isterseniz.
Lazım diyordu ya. Sen gir geri gel. Ben çıkayım.
Baksana, görüyor musun adamı? Amına koyayım usta, adama da bakmayayım ya. Adama bakış Alp. Aynen öyle. Amına koyayım, hepsini atmışsın, kaldıramıyorum.
Neyin hepsini atmış ya?
Kaç kaç. Ben anlamadım niye kaldıramıyorum bu çocuğu. Bütün drop'u düşmüş. Amına koyayım, kendimi sıkıştırdım loot'tan ya. Aga bu tamamen öldü galiba, ben söyleyeyim. Heh, öleceğim şimdi.
Burada burada burada.
Buradan mı gideceğiz biz kim de bilmiyoruz ki. Yok.
Abi birinci kattaki şeylere şey üçüncü kattaki e, kilitli dolaplara gideceğim.
Üçüncü katta emin misin?
Evet. Hani kilitli dolaplar gördük ya. Aa.
İkinci kattaydı bu arada o.
Aa.
Üçte değil,
Üçün,
Ö- ö-
ikideydi.
üçte de var.
öldün mü?
Ya ilk kat işte, üç dediğim anla işte, ilk katta.